Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım. Evet, kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Biberlerimizi kuruttuk, onları yerlerine yerleştirdik. Şimdi de geldi eriştemize. Sebzeli erişte keseceğim. Ben sade erişte geçen seneden kalma var. Onun içine biraz sebzeli kesmek istedik. Biz şu anda pancarlının hamurunu yoğurdum. Bir de havuçlunun hamurunu yoğurdum. Şimdi ıspanaklı. Bakın arkadaşlar ıspanağımıza. Bu bardağımızla bir, önce bir bardaklık göstereyim ben, daha sonra eklerim. Bir bardak pancarımızı aldık. Bunun üstüne 200 milimlik 7 su bardağı un ekliyoruz. 6-7 oldu zannedersem, değil mi? 7 oldu. Tuzumuzu ekliyoruz. 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. Arkadaşlar su kullanmıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Renklilerde muhakkak ki kullanıyoruz. Hem parlak durduruyor hem uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, bu hamurumuzu şimdik yoğuruyoruz. Hamur kulak memesinden sert olacak arkadaşlar. Yoğurduğumuz bu hamurları poşetleyeceğiz arkadaşlar. Diğer hamurlarımızı yoğurana kadar da o poşette onlar kendilerini dinleyecekler, dinlenecekler. Daha sonra açma işleminde de sizle birlikte olalım. İsterse biraz yoğuruşunu göstereyim mi? Aynı böyle arkadaşlar. Zaten bilenler bilir. Bu bizim ıspanaklı dediğimiz yeşil olan ıspanak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şu görmüş olduğunuz şu hamurumuz pancarlı hamurumuz, kırmızı pancarlı. Ispanaklı bu hamurumuz. Bu hamurumuz biberli, kırmızı kapli biberinden yaptık. Bu hamurumuz da havuçlu. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı poşetlere koyup dinlendiriyoruz. Daha sonra açma işlemine geçince tekrar görüşelim. Hadi beni takip etmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Hepinizi candan, yürekten seviyorum. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, açma işlemine başlıyoruz. Hamaratlı Melih ablam. Evet, açmaya başladı.
Ne çok ince ne çok kalın olsun istiyorum bu seferki. Kirbit çöpünden biraz daha kalın olsun. Kırılmasın. Evet. Biz böyle açalım, büyütelim hamurumuzu. Bir de biz börtletmiyoruz. Bir de börtletiyorlar hamuru. Yani biraz ne diyorlar ona? Fırın gibi bir şeyin üstüne neydi? Ama o saçlı şeyin adı. Ocağın üstüne koyuyorlar, biraz börtletiyorlar. Ondan sonra alıyorlar. Ona börtletme diyorlar. Yanlış anlaşılmasın. Ben sermeyi tercih ettim. Bizim evimiz güneş alıyor.
Benim anam nasıl yapıyor biz öyle yapıyoruz.
Yani gerçekten de bizim anamız nasıl yapıyorsa biz öyle yapıyoruz. Benim rahmetli anam Amasyalıydı. Amasya'nın yerlisiydi, merkez. Bize böyle öğretti. Güneşte, gölgede, rüzgarlı şeyde kurutacağız bunu. Zaten evimizde öyle gölge, güneş de vuruyor. Salonumuzda yapıyoruz bu işlemi. Evimin salonu burası benim. Evet, hamurumuzu açalım, serelim. Bir de serdiğimiz yerde gösterelim. Daha sonra hızlı bir şekilde kesime geçelim arkadaşlar. Sizleri sıkmak istemiyorum fazla uzatıp da videoyu. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Evet benim güzel takipçilerim. Hamurlarımızı açtık, kuruttuk. Şu anda ablam kesim işleminde kesiyor. Şöyle kestiklerimiz. Bu biberli olan, kırmızı biberle yaptığım, kapri biberle yaptığım biberli olan. Evet. Bir savursana şunu. Şöyle, öyle bir savur. Evet. Arkadaşlar şöyle döndüğümüz zaman da daha şu havuçluyu biraz kestik. Şu pancarlımız şöyle bakın. Pancarlımız bu da. Bu da kapri biberimiz. Daha ıspanaklımız da arkadaşlar burada bekliyor kesilmeye. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istedikleriniz, yorumlarınız varsa yine dilim dolandı her zaman olduğu gibi. Evet. Sormak istedikleriniz varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kesip yerseniz eğer Allah güle güle yedirmek nasip etsin. Rabbim bize de güle güle yedirmek nasip etsin inşallah.
Amin.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın.
Amin.
Evet sevgili takipçilerim, içeride kesme işlemi devam ederken acıktık. Biraz pişirelim nasıl olmuş diye ilk deneyimimizi yapalım dedik. Tereyağında kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi renkleri görüyor musunuz arkadaşlar? Asla gıda boyası yok bunda. Yoğururken zaten size de gösterdim. Gerçekten muhteşem görünüyorlar. Vallahi de billahi de bakın tereyağında şu anda kavuruyorum ben bunları. Bakın hiç renkte hiç şey var mı? Değişme var mı? Bakın. Daha sonra da kaynayan suyumuzu ilave edeceğiz arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Ben böyle pişiriyorum. Rahmetli anam da böyle pişirirdi. Rahmetli anamdan ne gördüysek onu yapıyor biz de. Yapmaya çalışıyor daha doğrusu. Onun yerini kimse alamaz da. Yapamayız anam gibi de işte. Bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çapımızda. Evet. Kaynayan suyumuzu şimdi ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bir bakalım. Aynı pilav yapar gibi arkadaşlar şöyle. Üstüne çıkacak şöyle. Evet. Evet. Altını kısıyoruz. Kapağımızı, evet, gölgelikte çöküyor. Kapatıyoruz. Bunu güzelce demlemeye bırakıyoruz arkadaşlar. Servis yaparken de zaten sizle paylaşacağım. Canım arkadaşlarım, yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz ne olursa olsun yorumlarınızı bana yazarsanız çok sevinirim. Bir nokta bile koysanız bize kafi geliyor. Sizin desteklerinize ayrıca ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.